Ha, sular böyle geliyor. Gördüğünüz gibi şu anda Kastamonu'nun köyün adı neydi abi?
Şeyhköy'ü.
Kastamonu'nun Şeyh köyündeyiz. Hakan abimiz böyle güzel bir meyve bahçesi yapmış. Biz de önce bayağı bir tereddüt ettik, alalım mı almayalım mı diye. Bir gidelim görelim dedik. Ilgaz'daydık zaten. Çok güzel olmuş Hakan abi. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Yani böyle bir bahçe, meyveler dikilecek her bir bahçede değil mi? yirmişer adet abi.
Evet, meyve bahçesi olacak burası.
yirmişer adet. Yani suyun olması aynı zamanda e,
Suyu suyu açmaktan korkma, aç.
suyu öyle mi? Tamam. Bu ha, korkmayın.
Su su bedava, su bedava, sıkıntı yok.
Su bedava. <laughs> Bol bol suyumuz var.
Hı.
E, solar dediğimiz güneş enerji de gelmiş. Çok memnun olduk. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani
Ankara'dan hoş geldiniz, sefa geldiniz.
hoş bulduk abi. Bilseydik, yani elimizde de imkan olsaydı gerçekten birkaç tane almayı düşünürdük ama elimizdeki imkanlar bu kadardı. Allah bereket versin diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Hem insanlığa faydalı hem hani doğal olarak çok güzel e, hafta sonları olur, hafta içi olur. Gelip kendi ailenizle, eş dostla birlikte rahat bir şekilde kimsenin rahatsız etmeyeceği bir ortamda pikniğinizi yapıp e, meyve bahçeleriniz büyüyünce de meyve bahçelerinizde oturup rahatça bir tatil yapacağınız bedava bir şey olmuş. En önemli şey de şu suyun harıl harıl akıyor olması, bedava olması gerçekten bizi çok mutlu etti. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, Allah helalinden bol bereket versin Hakan abi.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.